Arkadaşlar, bu SQL videosunda görünümler konusuna değineceğim. Veri tabanı yönetiminde kullanılan bir yöntemdir. Veri güvenliğini, performans iyileştirmeleri, veri erişimi gibi birçok avantajları vardır. Ayrıca karmaşık SQL sorguları yerine son kullanıcılara, ki burada programcılar oluyor, frontend kısımda ki kullanıcılar olabilir, daha basit sorgular oluşturma imkanı veriyor. Bu videoda sizlere MySQL'de görünüm oluşturmayı ve görünümler üzerinde çalışmayı, ayrıca görünüm kaldırmayı anlatacağım. SQL sorgumuzu yazarak başlayalım. Yani View'de göstermek istediğimiz SQL sorgusunu yazıyorum. Select yıldız from işlem. İşlem tablosundaki alanları çekiyorum. Burada öğrenci numarası yerine adını, soyadını, sınıfını, kitap numarası yerine de kitabın adını getirmek istiyorum. Bunun için bir join yazmam gerekiyor. Join öğrenci on öğrenci nokta işlem no işte öğrenci nokta ögr ögr no eşittir işlem nokta ögr no. Ayrıca bir join daha yazmam gerekiyor. Burada da kitabın bilgilerini alacağım. On kitap nokta kitap no eşittir işlem nokta kitap no. Yazdığımda burada hangi öğrenci hangi kitabı almış bu bilgileri görüyorum ama çok fazla, çok karmaşık görünüyor. Onun için şuraya işlem no virgül ÖGR ad virgül ÖGR soyad, hatta bunun başına sınıf bilgisini de ekleyelim. Sınıf, ÖGR ad, ÖGR soyad ve kitap ad olarak ekledim. Artık daha az alanı görüyorum. Bir de teslim edilmeyen kitapları görmek için where ve tarih is null, yani tarih alanı verilen, yani teslim edilen tarih alanı boş olan alanları getir diyorum. Ve burada 5 tane kitabın teslim edilmediğini gördüm sınıf bilgileriyle birlikte. Şimdi bunu ben bir view oluşturmak için hemen başına geçip create or replace, yani oluştur ya da değiştir. View yapmak istediğim için view yazdım. Ardından view'ime bir isim veriyorum. Getirilmeyen kitaplar. Getirilmeyen kitaplar. Evet. Ya da teslim edilmeyen diyelim. Teslim edilmeyenler. Evet, teslim edilmeyenler adında bir view oluşturmak istedim. As yazarak view'imi oluşturuyorum. Sol tarafta kütüphane veri tabanım içerisinde view'imi görmem gerekiyor. Bakın burada view görünüyor. Hatta sembolü de şu şekildeymiş. HeidiSQL programını kullanıyorum. HeidiSQL programını da tavsiye ederim. Daha rahat soru yazabilmek için. Ancak şurada şöyle küçük bir bilgi vereyim. Eğer iki alanda, iki sütun ismi de aynıysa iki tabloda, bunun yerine şunu kullanabilirsiniz. Using Using ÖGR no diyerek daha az ifade yazabilirsiniz. Using, burada da kitap numaraları eşit kitap no dediğinizde aynı işlemi yapacak. Burada replace olduğu için sorgumuz değiştirilecek ve sorgumuz değiştirilmiş durumda. Peki ben bu view'i oluşturdum. Nasıl kullanacağım? Aslında normal bir SQL kullanır gibi select yıldız from teslim edilmeyenler dediğimiz zaman teslim edilmeyen kitapları bakın burada görebiliyoruz. Diğer tablolardan aldığı için dinamik olarak güncellenmiş olacak. Yani teslim edilmeyen kitap sayısı arttığı zaman bu alanlarda buradaki view'deki görüntü, view'deki alanlar da artacak, azaldığında azalacak. Ayrıca view'ler üzerinde sorgulama da yapabiliriz. Örneğin where şartını koşalım. Sınıf bilgisinde de örneğin 9C sınıfındaki 9C sınıfında teslim edilmeyen, kitap teslim etmeyen öğrencileri görmek istiyorum diyelim. Bu şekilde view'imi kullanabilirim. Daha fazla SQL sorgusu yerine daha basit SQL sorgularını oluşturmak için kullanışlı bir yöntem sunuyor. Ayrıca oluşturduğumuz view'leri kaldırmak için de drop drop view yazarak view'in adını belirtmemiz yeterli oluyor. Teslim edilmeyenler dediğimiz zaman var olan view'i kaldırmış oluyoruz. Umarım video sizlere faydalı olmuştur.